Bugün bir kilo un sekiz lirayken bizden bir kilo ekmeğin yedi liraya satılması isteniyor. Biz bunu nasıl gerçekleştirebiliriz?
Edirne'de toplam otuz dört fırıncı üyesi bulunan Edirne Ticaret ve Sanayi Odası bir süre önce on dokuz üyeye tarifesiz ekmek fiyatlarının arttırılması gerekçe gösterilerek on iki ay üyelikten men etme cezası verdi. Kentin ihtiyacı olan ekmeğin yüzde seksenini karşılayan Edirne Ticaret ve Sanayi Odası üyesi fırıncılar bugüne kadar sekiz kez zam talebinde bulunmalarına rağmen bu taleplerinin görmezden gelinmesine tepki gösterdi. Edirne Ekmek İmalatçıları ve Unlu Mamuller Derneği Başkanı Yılmaz Cambaz yaptığı basın açıklamasında Edirne Ticaret ve Sanayi Odası tarafından iki yüz gram ekmeğin bir buçuk liradan satılmasının istendiğini belirterek fırıncı esnaflarının zarar ettiğini söyledi. Bu şartlarda fırıncıların üretim yapamaz hale geleceğini kaydeden Cambaz, bugün bir kilo un sekiz lirayken bizden bir kilo ekmeğin yedi liraya satılması isteniyor. ETSO yönetiminin bu baskısına bir anlam veremiyoruz dedi.
Halkımızın yanında yer alarak vatandaşın evine ekmek götürebilmesi için mücadele ediyoruz. Ama ne yazık ki üyesi olduğumuz, bizim verdiğimiz aidatlarla hizmet sunan odamız bizi gerçekten zor durumlarla sokmakta. İki yıldır ekmeğe zam yapılması için ETSO'ya sekiz dilekçe vermemize rağmen bu dilekçelerin hiçbirini gündeme bile getirmediler. Yani fırıncının zam talebini görmezden geldiler. Biz de esnaf ve sanatkarları odalarının verdiği tarifesine uymak zorunda kaldık. Şimdi ise ETSO bizden fiyat tarifemizi kendi verdiği tarifeye çekmemizi istiyor. Yani iki yüz on gram ekmeği bir buçuk T L'den satmamızı istiyor. Şu anda Türkiye'de çok sayıdaki bilirkişi tarafından hazırlanan raporlara göre iki yüz gram ekmeğin maliyeti iki lira yetmiş kuruştur. Şimdi maliyet iki lira yetmiş kuruş olan ekmeği biz nasıl bir, bir buçuk liradan satalım? Bu fiyata satarsak nasıl ayakta durabiliriz? Şu anda biz kardan zarar etmiyoruz. Direkt zarar ediyoruz. Halkımızı mağdur etmemek, halkın ekmeğe ulaşmasını sağlamak için mücadele ediyoruz. Ülkemizin yaşadığı şu zor günlerde halkımızın yanında olarak kazanç hesabı yapmadan üretim yapıyor ve fakir fukaranın karnını doyurabilmesi için mücadele ediyoruz. Bugün bir kilo un sekiz lirayken bizden bir kilo ekmeğin yedi liraya satılması isteniyor. Biz bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Şu anda esnaf odalarının tarifesine uyduğumuz için ETSO bize dilekçe göndererek ki ekmeği kendi verdikleri tarifeden satmamızı istiyor. İki yıldır zam talebimize cevap, cevap bile vermeyen ETSO yönetiminin bu baskısına bir anlam veremiyoruz.
Edirne Ticaret ve Sanayi Odası ile fırıncılar arasında yaşanan gerginliğin devam ettiğini söyleyen Cambaz, ETSO hala baskı uygulayarak bizi beş yıl uzaklaştırmayla tehdit ediyor. iki yıl önceki fiyatlara inmemizi istiyor. Bunun neden istendiği veya fırıncıya uyguladığı bu baskının nedenini bilmiyoruz dedi.
Zarar ederek ayakta duramayız. Zarar edersek kapılara kilit vurur ve krizin geçmesini bekleriz. Şu anda ETSO üyesi fırınlar kentteki ekmeğin yüzde seksenini üretiyor. Bu verdiğim rakamı tehdit olarak düşünmeyin. İşin gerçeği bu. Biz halkın yanındayız. Komşumuzun evine ekmek götüremediği günü görmek dahi istemiyor. Bizler burada yaşıyoruz. Ekmeğimizi bu kentte üretiyoruz. Ekmeği Edirne halkıyla paylaşıyoruz. Kimse ekmeğimizi paylaştığımız halkla aramıza giremez. Hele hele bu kriz günlerinde para kazanma derdinde olmadığımızı, herkesin evine ek-, ekmek götürebilmesi için mücadele verdiğimizi unutmayın.